Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ülke resmen bakansız kaldı. 10 U birden istifa etti. Nijerya'da 2023 yılında yapılacak devlet başkanlığı seçiminde aday olmak isteyen 10 bakanın görevlerinden istifa ettiği bildirildi. Enformasyon ve Kültür Bakanı Lai Mohammed, yaptığı açıklamada, gelecek yıl düzenlenecek seçimde aday olmak isteyen, aralarında petrol kaynaklarından sorumlu Devlet Bakanı Timipre Silva'nın da bulunduğu 10 bakanın istifa ettiğini belirtti. Nijerya Devlet Başkanı Muhammed Buhari, daha önce 2023'teki seçimde aday olmak isteyen tüm bakanlardan 16 Mayıs'tan önce istifa etmelerini istemişti. Bu çağrının ardından 3 bakan istifa etmişti. Ülkede 2023'te yapılacak devlet başkanlığı seçimleri için Devlet Başkanı Yardımcısı Yemi Osinbajo, Senato Başkanı Ahmet Layan, CBN Başkanı Godwin Emefiele ve çok sayıda bakan aday olmak istiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.